Meteo Heroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes.
Evet, hadi.
Yapabilirsin.
Hadi, Evet.
Yaşa. Evet.
Woo! Kar rampası. Buz yıldızları. Woohoo!
Ee?
Yaşasın.
Harika hareketler Nix.
Şimşek, süper şimşek. Evet. Ve şimdi büyük final. Süper yıldırım.
Ah.
Ha?
Hmm.
Egzersiz sonuçlarını gösteriyorum.
Evet, şu ana kadar en büyük süper yıldırım.
Adam, sen gördüğüm en sakar...
Aa, aa, aa.
Dikkat! Meteo Heroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı.
Dönüşüm zamanı.
Termo.
Nubes. Nix.
Ventum.
Clovia.
Fulmen. Meteor Heroes.
Meteor Heroes.
Dünyayı kurtarıyor.
Dünyayı kurtarıyor.
Cesur orangutan.
Dikkat! Dikkat!
Selamat pagi çocuklar. Borneo'da ciddi bir sorun var. Biri bölgedeki ormanın büyük bölümlerini yok ediyor ve orangutanları doğal yaşam alanlarından kovuyor.
Buldozerler onları sıkıştırmış. Bir cesur orangutan dişisinden ve çocuğundan ayrı düşmüş ve buldozerlerle dövüşmeye kalkışmış.
Süper yatımı oraya bağlayabilirim, buraya bağlayabilirim. Ama süper yatımı her yere bağlayamam. Ama şimdilik böyle. Daha fazla kereste makularlar. <laughs>
Meteoheroes orangutana yardım etmeli. Fulmen ve Nix'in bu göreve gitmesini istiyorum.
Ee, bunun için üzgünüm. Süperiz.
Jet akımına. İstikamet Borneo.
Hiper Meteo bandı.
Vay, okyanustaki adalara benziyorlar.
Ay,
Nix?
İyi inişti Tempus. Gözlerin kapalı falan mı yolladın?
Bir ağacın tepesine inecektim ama harita sistemimi güncelleyemeden ormanı kesmişler.
Ha? O çok kötü. Gel, yukarıdan daha iyi görebilirsin.
Ah.
Duyuyor musun? Şu anda bile ağaçları kesiyorlar. Cesur orangutanımız orada olmalı.
Bak, bence ağaçları oraya götürüyorlar.
Trajedinin arkasında kimin olduğunu bulmamız gerekiyor. Sen tüylü şirin dostumuzu bul. Hızlı bir keşiften sonra size katılmış olacağım.
Oh, beni ağacın tepesinde bıraktı. Sorun değil. Kar rampası. Meteo patenler. Ah, ah. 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 Ah, yine mi? Ah. İşte cesur orangutanımız. Kim savunmasız bir canlıyı tehdit edebilecek kadar acımasız olabilir?
O tüylü dostumuzun savunmasız olduğunu düşünmüyorum doğrusu. Her neyse, bunu kimin yaptığını buldum. Kirli küçük duman topları.
Doktor Makina.
Doktor Makina.
Yatını bağlamak için iskele yaptırıyor.
Oh, geliyorum.
Ha? Ha?
Tamam, dostumuza yardım edelim.
Ben Nix, bu Fulmen. Piko, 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 pi.
Cesur orangutan iki çocuğun bu makineleri nasıl yeneceğini anlamamış.
Bir çocuğun dünyayı kurtarabilmek için yapabileceği şeyleri asla küçümsemeyin. Evlerinizi kurtaracağız.
Yıldırım. Na, o. Evet. Na. Merak etme dostum, bir planım var. Bizi takip et, tamam mı? Süper atlayış.
Ben hazırım. Ah! Ah!
Hey.
Teşekkür ederim dostum.
Kirli dumanlar. Bizi yakalayamazsınız. Peşimizden gelmeleri gerekiyor. Çabuk bu taraftan.
Etrafımızı sardılar. Şimdi planın ne?
Bu sabahki güç meteo kubbesi olayını tekrarlayalım mı, ne dersin?
Evet, tekrarlayalım. Kar rampası.
Süper şimşek. Sen iyi misin?
Meteo tamam.
Meteo tamam.
Tüm saldırgan dumanlar tamamen yok edildi. Görev tamamlandı.
Görev tamamlandı.
Hayır. Artık süper yatımı bir kilometre uzaktaki doğal limana demirlemek zorundayım. Makus zavallılar. Bıktım sizden. Rrrr.
Oh. Hayvanlar geri dönüyor.
Hadi buraya gelin. Öz çekim zamanı.
Harika çalışma Meteoheroes. Yetkililer Doktor Makina'nın yatına el koymuş.
Keşke cesur orangutan da bizim takımımızda olabilseydi.
Evet, dünyayı koruma hareketinde herkes oldukça faydalı olabilir.
Fulmen bile. Kartopu.
Hey!
Şimdi ödeştik. <laughs>
Orman kesimi doğal yaşam alanlarını ve orada yaşayan hayvanların hayatlarını tehdit eder.
Pigo! Pigo, pigo,
Dur Pigo, buldozeri yok etmek çözüm değil. Sorun kötü yöntemler kullanan insanlarda.
Pigo, pi!
Çok güzel. Hadi ağaç dikelim.